Evet Mustafa'm, unuttuk mu? Kimi unuttuk mu? Bursalılarımızı. Bursa'nın kadifeli taşları. Evet, ilave geliyor, ilave geliyor. Ay maşallah, ay maşallah. Mis, mis, mis. Oh, oh, oh. Haftanın altı günü buradayız. Pazar günleri hariç efendim. Efendim, kavurma yetmedi. Sizin için güzel bir sürpriz daha yaptık. Gece çorbacıları için mercimek çorbası. Paça, meşhur zeybek çorbamız. Bu zeybek çorbası Bursa'da tek. Dereotu da var. Kış aylarının şifası bu abi. Bir de ne yapıyoruz abi? Tereyağı. Of, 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 of. Bursa'nın kadifeli taşları. Süt helvamız meşhur. Bursa'nın meşhur Osmanlı titreyen süt helvası. Of, of, of. Süzeyim mi abi? Bak abi. Bak abi, şuna bir bakar mısın? Bak. Bak, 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 bak. Yaklaş Mustafa'm. Of, of, of. Paket servisimiz de var. Getir, götür, süpür. Siz gelmiyorsanız ısrarla biz size geliyoruz. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun.